Şimdi Diyarbakır'da bulunan Diyarbakır surlarına çıkıyoruz. Biraz dik ve dik.
Sur içinden selamlar.
Diyarbakır surlarındayız. Burası Çin Seddi'nden sonra gelen en uzun ikinci sur. Size uzunluğunu şöyle göstereyim yani. Şurası şöyle gidiyor. Böyle geliyor. Ve buradan böyle devam ediyor. Ama ne zaman kimin tarafından yapıldığı bilgisi yok. Ben öyle bilgiye ulaşamadım. Bilen varsa alta yazabilir.
Bize birer iki tane ver. Tamam. Sen ver. Güzel olsun. Güzel bak, misafir güzel, güzel bir şey söyle.
Gizem yine enteresan lezzetler peşinde.
Işkın. Işkın. Böyle soyup kabuğunu yiyorsun. Ekşisi.
Dıkşın dıkşın mı? Işkın.
Böyle bir şey. Dışı böyle.
Bizim yaprağın, asma yaprağının o kenarını yiyormuşun tadı veriyor.
Yaprağı aynı kabak gibi, yaprağı aynı kabaklar kabak gibi.
Da geçmesin.
Çekiyor musun abi? Çekiyor musun?
Allah şeker olsun.
Yani
Ekşi.
sen seversin.
Üzüm yaprağını yiyormuşsun gibi.
Asma yaprağı yiyorsun.
Ben çünkü hatırlıyorum.
Kesenize bereket.
Burası da çok güzel.
Ay çok güzel.
Ya. Burada da kahve içilebilir mesela.
Evet.
Kulüplenmesi bilmiyorum, gitmedim.
Ben de bilmiyorum.
Ama burada mesela bak şöyle bir terasta bir yerde.
Merhabalar efendim. Hasan Paşa Hanı'ndayız. Diyarbakır'ın içerisinde bulunan. Orada dibek kahvesi içiyoruz. Çok güzel. Burası da neredeyse aslında her şehirde olan bir han burası. Gizem size burayı göstersin. Yine küçük küçük kafelerin olduğu. İçinde çay bahçesi, yeme içme her yer, her şey var. Hediyelik eşyalar da var içinde. Ama her şehirde var neredeyse. Şu an Ulu Cami'nin avlusundayız. Diyarbakır turumuzu 10 gözlü köprüden bitiriyoruz. Gizem'in halaylarıyla beraber bitiriyoruz. Nerede halay görse, nerede halay olsa katılmış oldu.
Halay şehrindeyiz ayol. Çok mutluyum.
10 gözlü köprüden herkese selam olsun. Diyarbakır buraya kadardı. Görüşmek dileğiyle efendim. Sizlere Diyarbakır'ı anlatmaya çalışıyoruz.
Daha ciğer yiyeceğiz, ciğer.
Aa, ciğer yiyeceğiz. Hadi ciğere.
Ciğer.
Hadi gidiyoruz.
Haydi.
Ben de Erdem'e koyuyorum.
Nasıl yapıyorsun?
Bence sen şöyle al bir tane, ya öyle ya öyle. Yediğin gibi şöyle geç. Al içine de şundan koy.
Eren
Bak bak.
yiyebiliyor mu normalde?
Geldi mi?
Ama
Yedin mi? Hafif güzel.
Senin için de güzel gidiyor. Bence deneyin.
Acıysa. Ama size bir tık acı gelebilir.
Eyvallah.
Teşekkürler.